Amca bana iki ekmek verir misin?
Demek iki ekmek istiyorsun ha?
Evet.
Ekmeği almak için fırına girmen lazım. Ben hizmetçi miyim? İçeri gel bakayım.
Aa, tamam tamam.
Arkadaşlar sadece iki ekmek almak için fırıncı bizi içeri davet etti. Bakalım iki ekmeği alabilecek miyiz? Hadi oyunumuza geçelim. <laughs> Hadi bakalım. Depo odası. Kolu bul ve kapıyı aç diyor. Depo odası.
Depo odası.
Ekmek menüsü. Pandesal.
Depo odası.
Bajel. Bukuette. Kredi. Human.
Depo odası.
Kol nerede? Aa. Ne?
Ne?
Bu nasıl bir ekmek?
Bu nasıl bir ekmek mi?
Yusuf buradan çıkmamız lazım kızım. Bu ekmek mekmek değil. Oo. Ortama bakar mısın? Ee, basalım.
Ortama bakmaz mısın?
Nereye açtı? Aa, diğer kapıyı açtı. Abi burada bir yerde bir şey çıkmasın. Kapkaranlık ortam zaten.
Ne ortama?
İnsan geriliver. <laughs> Nasıl?
Nasıl?
<laughs> Yukarı çıkacağız. Devam edelim. Kız niye aşağı düştün sen?
Demek ki zıplamamış.
Ekmekçi... Sen ciddi olamazsın ya.
Heh.
Çöküverdi ya ağırlığımızdan.
Buraya ben yapabilir miyim?
Burayı ben geçeyim ondan sonra. Olur mu? Ne diyorsun?
Ne diyorsun? yüz kilodur o. <laughs>
Bakalım şimdi zıplayabileceğiz mi? Oh zıpladık be. İçeri girdik. Evet, olay Yusruş'umda devam edecek.
Ekmekleri vermiyormuş, kendi yiyormuş. Ve çıkarttı var yani.
İki tane ekmek için düştüğümüz.
Kend, kendimizi feda etti.
<laughs> Vallahi feda ettik. Arkadaşlar siz olsanız iki ekmek için buraya girer miydiniz?
Ben girmezdim.
Evet, Yusruş'um girmem dedi ama şu an tam merkezinde duruyor. Evet. Aç bakayım kapıyı bebeğim. Ne varmış içeride? Beri neredesin bebeğim? Beri'nin fırını çok ateşli. Üstünden zıplayacaksın değil mi?
Evet. <gasps> Aa, hani Poppy Playtime'da bir yere giriyorduk, orada f diye bir şey geliyordu.
Kaç parçaya bölündün?
elli bin tane var.
<laughs> Ekmek dilimler gibi dilimlediler kızım seni havada.
Baba hani Poppy Playtime'da bir tane bölüm vardı.
Evet.
Oraya gidiyorduk öldüğümüzde oradan f diye bir ses geliyordu.
Ne diyorsun?
Sen de diyordun ki e, çıldırıyordun orada.
Aa, hatırladım, doğru söylüyorsun. Evet. Sinir oluyordum ya. Allah Allah.
Çıldırdım ya. Lolo.
Arkadan bir şey gelmedi değil mi? Bir duman çıktı diye.
Hani böyle bir yerde geliyordu. Bak böyle bir yerde geliyordu.
Kızım düzgün çıksana. Merdivene de böyle çıkan ilk defa görüyorum ha. Aç bakayım kapıyı. Beri de bir bakayım seslen.
Mere!
Geldi. Burada gelecek. Ben sana ne dedim?
Ben canım.
Ya neredeyiz biz? Ay,
Hey!
Göbeği çık beni.
Şimdi Yusra'yı böyle yatıracak. <laughs> Böyle oklavayla bir yapacak. <laughs> Yusra'nın kafa böyle şişip şişip. Hayal edebiliyor musun? Hamur bir yerden bastırıp böyle yapınca nasıl şişiyor? Ben devam edeyim mi? Sen oyna ya.
Hayır, fırlattığımızda şişiyor.
Sen oyna, çok konuşma, devam et.
Ya, fırlattığımızda şişiyor.
Ben oynamak istemiyorum. Ha, oklavayla ben mi oynayayım?
Fırlattığımızda.
Kızım merdaneyle bastırınca şişmiyor mu? <laughs> Bericiğim neredesin? Ayva yedik. Beri buradan geldi değil mi? Hemen önümüze gelebilir. Oo Beri! Çok bir ekmek yedin. <laughs> Beri hiç durmadan hem gülüyor hem...
Sıkıp, sıkıp.
Hayda! Hayda!
Haydi.
Nereden çıkacağız?
Nereden çıkacağız?
Nereden gideceğiz?
Nereden gideceğiz? <laughs>
Buradan gideceğiz. Çıkma çıkma çıkma. Beri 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 neredesin? Beri gelmedi ki.
Benim dünyam runları.
Hemen gireceğim.
Benim dünyam.
Oo Beri kendine gel kendine.
Biri kendinden geçmiş.
Of çıktık. Beri'den devamlı bir ses geliyor. Bunlar ne oğlum? Yukarı çıkacağız.
Yukarı çıkacağız.
O zaman Yusuf tamam ya.
O zaman.
Oğlum ben bununla nasıl çıkayım dedim, çıktım. Ne yapıyoruz ya? Ben vallahi anlamadım bir şey. Oğlum ne ala? Bırak sandalyeyi Allah aşkına, eline yapıştı ya.
<laughs>
Bir dakika, bunların hepsini alıyoruz da. Bir şey mi yapacağız burada?
Hayır, yapmadık.
Şunu ver bakayım şuradan bak, çok değişik bir şey değil. <laughs> Bunu buradan geçmesi çok anormal bir şey. Kapıyı da araladık. Belki kullanırız. Kullanmayız aslında. Yusuf'um elinde malzeme taşımayı çok seviyor değil mi Yusuf?
Evet. Ben yapayım. <gasps> Hatırlıyor musun?
Kaybetme.
Hani polis oyununda buraya geliyorduk. Bak.
Evet, ona benziyor.
Hayır, aynısını yapmışlar.
Kızım olur mu? Kızım tamam, kulağım çınladı yemin ediyorum ya. Bakarken kulağımı kaybediyordum, ilk olacaktı dünyada. Kulağım yerinde misin? Bir şeyin yok değil mi? Buradan ses. Şu an, şurada biraz işitme kaybı olabilir. Arkadaşlar sizin için orayı hafif bir kısma yapacağım. Ver kızım. Niye alıyorsun, niye veriyorsun? <laughs> Hiç verme düşeceksen.
<laughs>
Burayı kimse görmedi. Abi bu kadar niye karanlık yapmışsınız ki yani? Ben kör mü olayım burada oynarken, bunu anlamış değilim.
Böyle mi oynayalım?
Ne yapıyorsun? Çekil oradan, örümcek zannetti bu kız kendini iyice. İki üç yer çıktı, örümcek kadın zannediyor. Bericiğim. Nasıl bir ekmek istersin?
Geri dönüyorsun.
Ben, ben ekşi mayalı ekmek çok seviyorum.
Ben kalp şeklinde istiyorum. Kalp şeklinde.
Köy ekmeği.
Kalp şeklinde istiyorum ben.
Burada bir hareket olacak mı? Hepsi açılıyor. Ana tuvalet yok. Uuu, buraya Beri girmiş. Bunu da söylemek istemezdim ama girmiş yani içeri.
Hayır. <gasps> Bu polis oyununda da vardı.
Evet.
Aynısını yapmışlar.
Zaten bazı yerleri aynı. Değiştirip değiştirip değişik değişik oyunlar yapıyor bunlar da.
Hayır.
Burada bir şey gelirse sonunu benzetmişler. Oğlum bunları kırmaman lazım ya.
Kesin aynısı.
Çat çat kırıldı.
Kesin top gelecek.
Yok top değil. Top gelebilir bir. Aa. Ama var ya.
Benden kaçmaz.
Ekmek için yaptıklarımıza bak.
Yusra kaçmaz, benden kaçmaz.
Oo. Koş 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 koş. Bir tur daha geçebilir miyiz?
Kaçamazsın.
Geçemeyiz. Hiç uğraşma oğlum, kaç geriye.
<laughs>
<laughs> Hayal. Ne oldu? Sen ciddisin ya. Ha? Gitti o ya.
Anne.
Arkadaş var ya, kimsenin başına gelmez.
Ama bizim de gelir.
Başımıza gelen şeye bak ya. Hadi oğlum yuvarlan, ne nazlı bir top düşsün. İn aşağı. Tövbe bismillah. Ayda.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tövbe estağfurullah.
Evet. Toplar sıraya girmiş. Oğlum hadi.
Aradan geçebilirsin.
Aradan geçilse kızım kağıt ederler.
Tövbe tövbe.
Ya bu işin var ya, yapılacak iş mi yer? Ben nereden geçeyim şimdi ha? Aa. Aa.
Tövbe estağfurullah.
Abo bu buraya yanaştı. Öbür tarafa kaç. Vallahi billahi ya. Kaç oğlum, sakın de. Sakın bak bu değecek. Hii! Şundan sonra geçmek, geçersek kurtarırız. Geçtik tamam.
Tövbe estağfurullah.
Hayır. Anam geçtik. Arkadaşlar topları görüyorsunuz.
Tövbe tövbe.
Ne olur gelme, ne olur gelme, ne olur gelme.
Hayır.
Ho ho! Efsaneydi be. Nasıldı ama?
Kırılır değme.
Vallahi uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştım oyun oynarken ha. Ucundan geçtik. Yusra nasıl heyecanlandın?
Kırılır sakın değme. Güzel.
<laughs> Vallahi ucundan geçtik.
Tövbe tövbe.
Bir dakika düzgün söyle bakayım.
Burayı bana verir misin?
Daha böyle düzgün sesi duymuyorum abi ben. Ben film miyim karıncanın sesini duyayım?
Buraya, buraya bana su verir misin?
Tabii ki buyurun oynayın. Nasıl isterseniz sizin oyununuz. <laughs> Ama nasıl bir geçişti gördün mü babişkonu?
Evet gördüm.
Düşme ama kızım.
Sen benim düşerken gördün mü?
Neyi? Senin anlayamıyorum bazen. Kızımı anlamak istiyorum. Yukarıda ne var arkadaş? Ne kadar uzattılar ya. Buradan düşeyim deme kızım. Ağzımı açmaz olaydım. Ağzımı açmaz olaydım. Nereden açtım ağzımı ya? Kız düştü açtı direkt.
Oğlum.
Dümdüz çık. Ne olur şu, şuraya gir artık. Oh be. Ne var? Evet.
Sonunda acaba Beri bize... Aa ben biliyorum bak. Bak tahmin yürütüyorum. Sonunda ne olacak biliyor musun? Beri bize ekmek fırlatacak.
Gelecek.
Yusra bağırma kızım. Beri bize ekmek fırlatacak. Sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun?
Bize yıldız ekmek fırlatacak. <laughs>
Çiçek ekmek var da yıldız ekmek hiç, hiç duymadım. Maşallah ver kızım. Şimdi şuradan şöyle gidiyoruz, tamam mı? Şuradan şöyle zıplıyoruz ucundan. Şuradan bir daha ucundan. Oğlum bu nasıl bir parkur? Nereye gitti belli değil. Bakayım. Şöyle yakından oynuyorum. Şöyle bakıyorum, tamam düz gidiyormuş. Tamam. Sanki var ya kör. Yorumlara sakın Seyit abi köreye olmuşsun yazmayın bak. Vallahi üzülürüm. Şimdi nereye?
Hani bu tarz oyunlarda şey em, gidiyorduk ki o geri orada palyaço vardı.
Abi bu nasıl bir karanlık ya?
Çıkıyordu.
Palyaço mu istiyorsun? Seni palyaçoya götürmek çok isterdim. Beri.
Böyle.
Oo yarış. Oyna. Ah oyna ha oyna bakalım. Çabuk koş. Hızlı koş. Zıplayacağını biliyorsun değil mi? Ha, söylemeye gerek yok. Baba hakaret mi ediyor diyorsun değil mi? Ha, hadi bakalım. <laughs> Güzel parkur olmuş ama ya. Böyle parkurları ben seviyorum.
Lan.
Kaçış oyunlarını özellikle. Yusroş da sevdiğini böyle belli ediyor işte. Yusroş ne yapıyorsun kızım? Dikkatimi dağıtma.
Oyuncağı çıkarmaya çalışıyorum.
Kızım boş ver önce şimdi. Oğlum nasıl bir parkur yapmışsın?
Aa, satranç.
Bitebilir mi? Yeah! Zıpla bebeğim. Evet. Oyda! Bu ne be? Hadi oğlum. Çıktık mı? Sen ciddi arabayla gidiyoruz ha. Kapıyı aç. Vallahi arabayla gideceğim. <laughs>
Hmm.
Oba! Oğlum silahı ver. Hey Beri! Anam her yerden beri geliyor. İn şuradan.
Periler, periler.
Oğlum salın beni ya. Şuradan in.
Periler, periler.
Hayda! Ay! Yok be, arabayla savaşamazmış.
Periler geldi, periler. Periler, periler.
Evet arkadaşlar, ekmek istiyorsanız berileri yenmeniz lazım.
Bir, bir,
Neredesiniz? Beri geliyor. Ayda! Doldu etraf beriyle. Ey! İndir oğlum. Başka nerede beri? Kaza... Kazananlar odası. Çıkalım bakalım odada ne veriyorlarmış bize. Güzel bir şeyler olsunlar.
Ters.
Arkadaş ya böyle ayıp bir şey var mı? Tersinden gittik eve. <laughs> Ağaç eve bak ya. Oo, on numara bir ağaç ev.
Ne zaman bana yapacaksın?
Evet arkadaşlar, Yusuf bir ağaç ev yapma sözümüz var. Uzun zamandır bekliyoruz. Evet, burada bir yere ışınlıyor herhalde.
Nereye hiçbir yere ışınlamıyorum. Arkadaşlar ekmeği almadık ama kötü fırıncı Barry'nin işini bitirdik. Bu tarz videoların gelmişini ne yapmak lazım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.